Evet arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Şu an evden çıktım, hazırlandım. Annemle birlikte et almaya gideceğiz. Sonra bahsetmiştim size, bizim hobi bahçemiz var. Oraya gideceğiz. Size oraları gösteririm. Babam bugün sabahtan beri orada iş yapıyor çünkü. Onu da orada anlatırım size neden diye. Öyle az sonra görüşürüz. Bahçeye geldik şu an. Bahçeler böyle Almanya'da. Yani Almanya'da duranlar biliyordur zaten. Böyle küçük küçük, çok 200 metrekare, 150 metrekare yani alanlar. Bu alanlar nasıl diyeyim, devamlı bakım görmesi lazım. Yoksa elinden alıyorlar yani bakımlı olmazsa. Mesela devamlı şu şeyler, ne deniyor buna? İşte ağaçlar kesilmesi gerekiyor. Babam bunları bugün kesmiş. Burası bizim bahçemiz. Şimdilik mangal yapacağız. Burada da abim iş başında her zamanki gibi. Böyle. Hafta içi olduğu için bura bayağı boş yani şu an. Normalde bütün herkes bahçelerine gelir. Şimdi içeriye gireceğiz. Evet, hepsi aynı büyüklükte olması lazım. Bahçeler devamlı bakımlı olması lazım. Evet, bahçemize giriş yapıyoruz şu an. Böyle. Burada üzüm sarma, ne deniyor ona? Asmalarımız var. Evet, asmalarımız böyle. Kış olduğu için her şey paketli bir halde. Böyle. Alanımız çok küçük ama bayağı kullanışlı yani. Evet arkadaşlar. Baba bunun ismi neydi?
Beni çek. Semaver.
Semaverde çay yapıyorsun bize, öyle mi?
Evet.
Tavşan kanı da. <laughs>
Evet.
Evet, hava soğuk.
Odunlarımızı böyle kırıyoruz.
Evet, nasıl?
Böyle. Böyle. Altına sallıyoruz.
Sıcak sıcak çay içeceğiz.
Evet. Burada da mangalımız var. Arkadaşlar bakın tulumbamız da var. Bu bahçelerde genellikle tulumba oluyor ama bazılarınkinde su çıkmıyor. Biz ilk tecrübemizde çıktı. Bayağı şanslıyız bu konuda.
Teyze.
Ama ben daha halen bunu çözemedim nasıl olduğunu.
Hala. Hala.
Efendim halacığım. Nerede?
Sen de.
Benim bal kaymakım bu ya. Gel öpeyim.
Ne yapıyorsun?
Oh. Video çekiyorum. Arkadaşlar Meral abla salatamızı yaptı.
Ya ben de yapmak istiyorum.
Dedem burada da.
Dedem burada.
Deden kurban sana.
Babam burada.
Evet.
Halam burada.
Hello.
Bunun hepsi yenilmez.
Gördüğünüz gibi burada da var.
Şunu çıkaralım şunu.
Burada da soğanlar var.
Benim bile gücüm yetmiyor.
Arkadaşlar bahçeden kopardığımız havucumuz şu an. Buraya gelirken salatanın içine çok bir şey koymadık ama şansımıza havuç büyümüş. Evet, biberlerimizi de attık patlıcanlarla.
Oğlum sen şunu al.
Evet, şimdi biz şey yapıyoruz.
Olmuş. Yanında mı güzel olmaz oğlum olmuş.
Semaverimizi yakıyoruz.
Evet.
Suyumuzu kaynatıyoruz.
Ben de yapsam burada.
Sonra çayımızı içeceğiz.
Yani bunun iç tarafı olmamış.
Tamam mı?
Evet.
Sohbet de edeceğiz mi Pelin'le?
Hiç olmamış.
Evet.
Hiç olmamış o böyle.
Bir de sohbet yapacağız.
Onlar oldu iyi. O kadar aldım.
Al bakayım sen şu telefonunu şimdi. Ben yerlemem lazım.
Gördüğünüz gibi şimdi böyle yapıyor dedem.
Buradan şeylerden de almadım.
Gördüğünüz gibi.
Bu sokalarda.
Gördüğünüz gibi dedesi şimdi ateşi yaktı.
Evet.
Evet.
Buraya.
Çayımızı da üzerine koyalım. Güzel güzel.
Evet.
Sıcak sıcak.
Bence şimdi sen biliyorsun.
Anne bunları sosladın.
<laughs>
Hayır sosu var. Sade oldu istiyorum şunu. Sadece tuz.
Kaç saatten beri dışarıdan biliyor musun?
Şimdi ben öyle yapacağım.
Yürüyüş mü yaptın?
Yok.
Sen biliyorsun.
Çöp attık geldik ha Mustafa'yla.
Tamam. Tamam.
Dergaha gittik dergaha.
Ali 3 tane tuz eti var. Şunları karıştırma bana yapar mısın?
Onları en son o zaman koy.
Hı. En önce yapacağını en sona.
Arkadaşlar küçücük bir evimiz var. İçinde böyle küçük bir sobamız var. Elektrikli. Soframız da bu kadarcık. Ailecek az sonra yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar şu an bahçemizin hemen yanında birkaç dakikalığına şey var. Ne deniyor ona?
Market var, Rewe. Bura Engin'in de en çok sevdiği market. Düzenine falan bayılıyor yani. Ama bura diğer yerlere, marketlere bakarak, diğer marketlere bakarak biraz daha pahalı. Böyle. Şimdi size biraz marketin içini göstereyim. Çekiyorum. Evet. Dediğim gibi sokakta köpek göremezsiniz. Hepsi sahiplidir.
Çok yoruldum. Gittim de.
Soğan alayım bir tane.
Çok yoruldum. Hala.
Şu an yiyebileceğimiz bir tatlı arıyoruz ama maalesef Almanya bu konuda iyi olmaz.
Gel. Gel.
<laughs> Yani Türkiye'yi yemek konusunda hiçbir ülke bence geçemez.
Gel. Oh.
O yüzden şu an bir şey bulamıyoruz. Ne alsak, ne alsak. Arkadaşlar burada şu an kim var? Benim küçük kardeşim. Süslü olan, <laughs> bakımlı olan kardeşim. Arkamızda da abim şu an saçma sapan bizi güldürmek için hareketler yapıyor. Evet, biz Tarık'la aramızda 5 yaş var kendisinden. Küçükken devamlı ikimiz beraber büyüdük yani. Tarık'la beraber büyüdük. Yani Tarık hasta olduğunda genellikle ben hasta oluyordum. O kustuğunda ben kusuyorum. Ben kustuğumda o kusuyor. Öyle kendisi şu an nerede çalışıyorlar?
Götze.
Götze bir selam ver istiyorsan.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam diyor. <laughs> Evet. Bu da benim küçük kardeşim. Yakışıklı kardeşim. Evet arkadaşlar, şu an bahçeden çıktık, çayımızı içtik. Tatlı almıştık, onu yedik. Yani Almanya'da tatlı alması çok zor. Kek gibi bir şey aldık. Onu yedik. Şu anda eve gidiyoruz. Yani daha doğrusu ben gidiyorum. Öyle güzel bir gün geçti bugün. Bayağıdır özlemişim ailemle vakit geçirmeyi. Onlarla güzel bir gün geçirdim. Akşam oldu. Şimdi eve geçeceğiz inşallah. Bugün başka bir şey gösterebilirsem gösteririm. Gösteremezsem de sizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şu an eve geldik. Cidden hava serindi. Biraz bayağı üşüdük. Ondan sonra şimdi babama YouTube'dan benim evlenme teklifimi açtım. Baba dedim, bak dedim, ben evlenme teklifimi unutmuşsundur sen, bir bak gibisine. Bakıyor. Aa ne güzelmişsin kız yapıyor bana. Ben de dedim ki ben şimdi çirkin miyim, ne demek istiyorsun dedim. Orada diyor çok güzelmişsin. <laughs> Evet öyle. <laughs> O zaman sizi öpüyoruz.
Al yazmam sende gönlüm.